Güzel insanlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Amatörce sizlere çakmak taşı nasıl değiştirilir ondan bahsedeceğiz. İlk önce belirtmemiz gereken bir husus var. Çakmak alırken neye dikkat etmeliyiz? Bizce dikkat edeceğimiz en büyük husus şu: almış olduğunuz çakmaklar mümkünse tekrar doldurulabilir olsun. Alt kısımda contalı bir bölüm var. Görüldüğü gibi buradan çakmak gazını tekrar doldurabiliyorsunuz. Şimdi gelelim biten çakmak taşlarımız ki çakmak taşının bittiğini nasıl anlarız? Bakın, terse bir nebze çalışır fakat gördüğünüz gibi düze çalışmıyor. Şu an çakmak taşı bitmiş durumda. O yüzden çalışmıyor. Bizim değiştirmiş olduğumuz bir çakmak taşı gördüğünüz gibi şu an işlevini yapıyor. Birçok insan bu ısıyı çok basılı tutuyor çakmak yandığı zaman. Bu da zaten çakmağa zarar veriyor. Hadi gelin şimdi beraber ne yapmamız gerekiyor bakalım. Çakmağı aldınız. Şu üst tarafı açmanıza gerek yok. Şu alt kısım gördüğünüz gibi bakın bastırdığınız zaman, tekrarlayalım. Şu üst ateşlemeyi sağlayan kısmın yanında görüldüğü üzere iki tane böyle tırtırlı kısım var zaten çekmek için. Şu kısmı çekiyorsunuz. Çektikten sonra birçoğunuz biliyorum ki şu üst kısmı çıkartmaya çalışıyor. Bu üst kısmını çıkartmaya gerek yok. Üst kısım takılı kalsın. Altta şöyle bir zoom yapabilirsek, odaklanabilirsek daha doğrusu. Alttaki kısmı bakın şöyle ters çevirip çıkartın. Yaylı kısmı göreceksiniz ve üstünde bir materyal göreceksiniz. Bu çakmak taşının bitmiş hali. Bakın tekrarlayalım. Şu kısım normalde buraya şu şekilde giriyor. Ve ufak bir hareketle bu giren kısım buraya kilitleniyor. Çıkarttık, çevirdik. Yayımızı çıkarttık. Şu altta çakmak taşını destekleyen bir kısım var. Buradan bir tane yeni çakmak taşı alıyoruz. Düz kısmını çakmak taşını görüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi en düz kısmını alta gelecek şekilde çakmak taşını alıp bakın şu boru kısmına koyun. Şu şekilde. Ardından ileriye ittirin. O kendisi zaten üst tarafa gidecektir. Arkasından yayı alıp ittiriyorsunuz. Biraz zorlayabilir. Ve şu kısma geçiriyorsunuz. Şu an işlemimiz bitti. Çakmak taşımız kullanıma hazır. Tekrar takacağız. Dostlar, ters düz olayına dikkat edin. Zaten ters gördüğünüz gibi girmiyor. Çalışmayan çakmağımız gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Bu şekilde rahatlıkla kullanım sağlayabilirsiniz. Alttan da gazınızı doldurabilirsiniz. Gaz doldururken dikkat edeceğimiz özellik de çakmak aşağıya bassın, havasını siboba girecek ince bir materyalle alın. Havasını aldıktan sonra basıp doldurun. Peki Zippo'da nasıl oluyor? Zippo'da biliyorsunuz üst kısımlar şu şekilde çıkıyor. Çıktığı zaman karşınıza Zippo'nun alt kısmı geliyor. Çakmak taşı gördüğünüz gibi şu kısımdan aşağı dümdüz iniyor. Bunun çakmak taşını değiştirmeniz için de şu kısmını sökmeniz gerekiyor. Tornavida yardımıyla bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi biz yapamıyoruz çünkü bu biraz eskidi. Şu kısımda tornavidayla, daha doğrusu vidayla birlikte döndüğü için bu kısmı çıkartamıyoruz. Bu kısmı çıkarttıktan sonra çakmak taşını tekrar koyup bir yuva var. Üst kısmı kapattığınız zaman da çakmak taşı değişmiş oluyor. Bakın şu alt sağ kısımdan şu vidayı söktüğünüz zaman çakmak taşına ulaşabiliyorsunuz. Zippolarınız için tekrar sıkıştırıp işlemi bitiriyorsunuz. Biz şu an video çektiğimiz için şu kısma girmeyelim. Araya sağlam bir karga burunla girip öyle açmamız gerekiyor. Fakat en azından nereden söküldüğü, nasıl yapılacağını da, ki buna benzer bir sistem yine size anlatmış olduk. Dostlar, belki kimilerinize faydasız gelebilir, kimilerinize saçma gelebilir. Fakat bizce verimli bir olay. Bu pratik bilgiyi de sizlerle paylaşalım dedik. Masamız dolu. Videolarımız devam edecek. 700 videoya geldik. Geçiyoruz. Diğer ürünlerimizi de izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.